Skorer T V ekranlarından herkese mutlu günler. Nevzat Dindar'la birlikte Galatasaray gündemini değerlendireceğiz. Abi hoş geldin.
Merhabalar Caner.
Sıcak bir gündem, hareketli saatler yaşanıyor. Gelenler, gidenler. Ben de dilersen hızlı bir giriş yapacağım. Konu başlıkları üzerinden isim isim sana yönelteceğim soruları. Oradan ilerleyelim istiyorum. Öncelikle beklenen haber geldi diyelim. Gelişi de olay olmuştu, gidişi de olay oldu. Radamel Falcao ile yolların ayrıldığı resmen açıklandı. Neler hissediyorsun? Bu süreçte neler yaşandı?
Evet, son gün e, sürprizi ister diyelim ister piyangosu diyelim Galatasaray'ın e, önünü açan, limitini açan, kontenjanını açan bir gelişme oldu. Falcao öyle devam edilmeyeceğini zaten ilk günden itibaren Başkan Burak Elmas ifade ediyordu. E, son dönemde zaman zaman Fatih Hoca ona şans verdi. En azından sakat olmadığı e, da bu şekilde e, onu transfer edecek kulüplere bir şekilde mesaj verildi. E, Falcao Galatasaray zarardan kar diye bakalım ama total maliyete baktığımızda Galatasaray'a çok ağır bir maliyeti oldu. Performansı tartışıldı. E, sakatlıkları, oynamadığı süreler çok tartışma konusu oldu ama günün sonunda e, Galatasaray'la Falcao'nun yolları ayrıldı. Galatasaray bu anla, e, sözleşme fesih bedeli olarak e, tecrübeli futbolcuya üç milyon euro ödeyecek. Yeni kulübünde Radamel Falcao ise iki milyon euro alacak. Bir diğer e, önemli noktada tabii ki oyuncunun sözleşmesindeki bonus maddeleri de o bonus maddelerinden de feragat etmesi Falcao'nun Galatasaray açısından önemli. Sonuçta e, teknik kadronun düşünmediği, e, sahadaki verimi tartışma konusu olan, Fatih Hoca'nın kafasında başka forvetleri oynatma planı varken e, elinizde bu oyuncuyu oynatmak, bulundurmak lükstü. E, Galatasaray'da zarardan kar diye bakalım ama total maliyete baktığımızda Galatasaray çok ağır bir yük oldu. E, ve Galatasaray Falcao ilişkisi böylece e, transferin son günü e, en azından sözleşme feshi anlamında gerçekleşti. Galiba İspanya'da e, serbest oyuncular e, otuz bir Ağustos geçmesine rağmen e, imza atabiliyorlar. E, dolayısıyla e, Galatasaray Falcao ilişkisi bitti. Yeni kulübüyle bir artı bir senelik sözleşme imzaladı Radamel Falcao. E, Galatasaray açısından baktığımızda önemli bir gelişme. E, sonuçta oyuncunun aldığı yüksek ücret takım içerisinde de e, çok konuşuluyordu. E, camia içerisinde de sürekli tartışma konusu oluyordu. E, ve Galatasaray hem e, bir limit açtı hem de e, takım bütçesini aşağı çekti. Ama daha da önemlisi tabii yabancı kontenjanda bir kişilik daha yer açıldı. E, Falcao'nun gidişi aynı zamanda takımın yaş ortalamasını da düşürdü. yirmi yedi nokta birden bir anda işte otuz beş yaşındaki oyuncuyla yollar ayrılınca takımın yaş ortalaması yirmi altı nokta sekize düştü.
Hı hı. Yani iki taraf için de hayırlı olsun diyelim ama burada hayırlı çıkacak taraf Galatasaray gibi gözüküyor.
Her, herkes kazandı. Bence sadece Galatasaray değil, Falcao da kazandı. En azından Galatasaray kazandığı parayı garantiye alarak gitti.
E, Rayo Vallecano böylesine önemli bir oyuncu ücretinin e, çok daha azını, yüzde kırkını ödeyerek kadrosuna kattı. Yani bütün tarafların masadan karlı çıktığı bir anlaşma oldu.
Hı hı. Falcao'nun ardından bir diğer gündem maddesi Halil Dervişoğlu. Halil konusunda da çok kısa süreli bir hareketlilik yaşandı. Fenerbahçe'ye gidecek dendi. Ardından Galatasaray gece yarısı transferi açıkladı. Halil yeniden kiralık olarak sarı kırmızılı formayı giyecek.
Evet. Halil ile ilgili Milliyet Gazetesi'nde e, günler öncesinde kulübüne res çektiğini e, ve Galatasaray'da oynamak için izin istediğini yazmıştık. Hatta o haberde Brentford'lu yöneticilerin Türkiye'den daha iyi bir teklif aldık şeklinde Halil'e ve ailesine, babasına yanıt verdiğini de haberde dile getirmiştik. Tam da yazdığımız gibi gelişmeler yaşandı. Son gün Fenerbahçe devreye girdi ki doğal Türk bir oyuncu, Türk pasaportu ve genç, gelecek vadeden hakikaten de önemli bir oyuncudan bahsediyoruz. Aynı zamanda rakibinizin e, önemli bir transferini de sekteye uğratmış olacaktınız eğer kadronuza katmış olsaydınız. E, Fenerbahçe Başkanı Ali Koç e, Halil'le FaceTime üzerinden e, bir görüşme gerçekleştirdi ve Galatasaray'ın verdiğinin iki yüz elli bin euro daha fazlasını teklif etti. Ama Halil e, Galatasaray'da oynamak istediğini, Galatasaray'a verilmiş bir sözü olduğunu dile getirerek sözleş, e, yapılan teklifi kibarca reddetti. Dolayısıyla Galatasaray Halil Dervişoğlu'nu Fenerbahçe'nin daha iyi teklif sunmasına rağmen kadrosuna kattı. E, bunu Sayın Ali Koç da zaten e, katıldığı televizyon programında dile getirdi. E, Galatasaray'ın, e, Halil'in Galatasaray'a söz verdiği için e, tercihini e, sarı kırmızılardan yana kullandığını ifade etti. Galatasaray e, bir buçuk milyon euro kiralama bedeli ödeyecek Brentford'a. E, oyuncu ise sekiz milyon lira e, Galatasaray'dan alacak. Bir ön alım e, şeyi var, önceliği var Galatasaray'ın. E, normalde bir satın alma opsiyonu herkes bekliyordu ama sözleşmede ön alım maddesi var. Ama şunu görüyoruz. Halil Galatasaray'da devam etmek, kariyerini Galatasaray'da sürdürmek istiyor. Brentford'da e, bir gelecek görmüyor kendisine. Ama yarın ne getirir belli olmaz. Şu aşamada e, bu sezon özelinde Galatasaray e, forması giymesi e, çok önemli. Fatih Hoca'nın da özellikle üç yerli kuralının e, söz konusu olduğu şu dönemde elini güçlendirecek bir hamle. E, Galatasaray e, son gün bir pürüz yaşamadan Fenerbahçe'nin devreye girmesine rağmen, ki daha önce Beşiktaş'ta girmişti. Hatta Trabzonspor'un da dün bir hamlesi oldu. E, ama oyuncu e, tercihini Galatasaray'dan yana kullandı. Babası Muzaffer Dervişoğlu da ilk günden beri e, oğlunun Galatasaray'da oynaması için e, bütün e, imkanları kendi adına e, seferber etti. E, dolayısıyla e, çok daha cazip teklifler sadece Türkiye değil, İtalya ve Almanya'dan, hatta Feyenoord'dan, e, Hollanda'dan da teklif almasına rağmen Halil'in adresi Florya oldu. Burada tabii ki e, Fatih Terim faktörünü de unutmayalım. Fatih Hoca E, Halil'i e, birinci santrforu olarak düşünüyor. E, Halil'in özellikle pas oyununda e, çok etkili olduğu takımda özellikle e, genç oyuncularla aynı dili konuştuğunu, onlara alan açtığını, yeri geldiğinde bir orta saha oyuncusu oynama özelliklerinden dolayı Halil'i e, transferini çok istemişti. Halil de e, Galatasaray'daki gelişimini gördü. Bunu sadece Halil değil, aynı zamanda Brentford'lu e, yetkililer de gördü. E, Galatasaray önemli bir transferi e, böylece e, gerçekleştirmiş oldu.
Bir diğer konuysa Mustafa Muhammed. Dün Twitter'da bir görüntü çıktı. Havalimanında transferi tamamlamak için Fransa'ya uçarken ama biz akşam transferin olumsuz sonuçlandığını öğrendik. Orada neler yaşandı?
Mustafa Muhammed konusu tam bir Arap saçı, tam bir yılan hikayesine döndü. E, Bordeaux ile Galatasaray altı milyon euro üzerinden anlaşmıştı ama sonra Bordeaux e, bu altı milyon euroyu peşin vermemek istedi. Galatasaray ilk başta peşin istedi. Sonra üç ay dediler, bir buçuk dediler. Böyle bir Bordeaux tarafında yaşanan zaten bir sorun vardı ve böylece e, işin biraz yokuşa sürülmesinin nedeni Bordeaux aslında ama daha da önemlisi Zamalek kulübü. Zamalek de e, bu transfere izin vermedi. E, dolayısıyla Halil e, Mustafa Muhammed transferi e, son dakikada gerçekleşmemiş oldu. E, birçok e, faktörden bahsedebiliriz Caner. E, Muhammed gitmek istedi, doğru. Galatasaray'da mutsuzdu, İstanbul'da, Türkiye'de mutsuzdu. E, ama hani bu mutsuzluğun arkasında e, başka faktörlerin olduğunu ifade edebiliriz. Özellikle oyuncunun menajerlerinin e, oyuncu e, kafasını karıştırdığı, aklını çeldiği e, ve e, adeta Mustafa Muhammed'in biraz oynadığını e, söyleyebiliriz. E, burada menajerler futbolcunun aklını çeldiler. E, son dönemde Galatasaray'da e, ona gitmesi için, Galatasaray'da kalmaması için e, her türlü baskıyı yaptılar. E, Muhammed de takımın bir parçası gibi hareket etmedi. Hatta Fatih Hoca da basın toplantılarında sürekli olarak e, opsiyonuyla alakalı bir belirsizlikten bahsediyordu ki hoca da kolay kolay bir oyuncunun üzerini çizmez ama gitmek isteyen de asla tutmaz. Böyle bir yapısı vardır Fatih Terim'in. E, Muhammed konusu şimdilik kapanmış gibi gözükebilir ama kapanmadı. E, Galatasaray açısından bu pro- büyük bir problem olarak şu an masada duruyor. E, ve buna nasıl bir çözüm bulunacağı da bilinmiyor. E, oyuncunun menajerleri e, futbolcunun, genç oyuncunun aklını çelmiş durumdalar. Muhammed e, evet ilk geldiğinde tank gibiydi. Muazzam bir performansı vardı. Ama sonra ne özel hayatına dikkat etti, ne saha içerisinde e, istenen, beklenen Muhammed, ne de antrenmanlarda o istek vardı ve aynı zamanda mutlu Muhammed'i izleyebildik. E, günün sonunda Bordeaux'a transferi gerçekleşmeyen bir Muhammed Galatasaray'a ne derece fayda sağlar? Bu Galatasaray'da tartışma konusu.
Galatasaray için e, Muhammed denklemin içine e, dahil oldu mu diye soracak olursam bence hala o belirsizlik devam ediyor. Muhammed hala bir soru işareti olarak, bir sorun olarak Galatasaray'da duruyor. E, özellikle geçen sezon sonunda hatırlarsan benim e, takım içerisinde özellikle bazı oyuncuların özel hayatıyla ilgili yaptığım bir haber vardı. E, hatta bunu da direkt e, Galatasaray'ın o zamanki, o dönemki e, e, o dönemki şu, geliyor mu şu an sesim?
Geliyor, geliyor.
Heh, yani bir telefon geldi de o dönemki e, başkanına dayandırarak e, e, yazmıştım. E, o gün e, haberde tabii bazı genç oyuncuların da bu furyanın içerisine dahil olduğunu ifade etmiştim. İsim vermemiştim. Maalesef Muhammed de özel hayatı konusunda e, İstanbul'un e, şatafatlı, renkli e, dünyasına kapıldı e, ve e, zarar gördü diyebiliriz. E, kendine iyi bakmadı, performansı da düştü. E, ama bütün bunların ben yine bir kurgu olduğunu düşünüyorum. Yani evet, oyuncunun altyapısı, e, sonuçta futbola, bütün bunları tartışabiliriz. Ama her şeyden önemlisi Muhammed'in aklına, e, aklına giren, onu yanlış yönlendiren menajerler var. E, bununla ilgili ben teknik direktör Fatih Terim'den önümüzdeki günlerde e, bir açıklama bekliyorum.
Hı hı. Yani bu gelişmeler ışığında tabii Mustafa'nın performansı da çok büyük bir merak konusu olacak.
Kesinlikle öyle. Ben e, açıkçası ışık görmüyorum. Yani Muhammed'i çok beğenmeme rağmen e, bu konunun, bu yaranın kapanmayacağını, kolay kolay kapanmayacağı kanaatindeyim. Yani Muhammed konusu e, Galatasaray'da bir büyük sorun olarak yaşanmaya devam edecek. Ama Fatih Terim elbette bu krize noktayı koyacaktır. E, bunu Florya'ya, takıma yansıtmayacak bir formül bulacaktır. E, önümüzdeki günler çok sıcak gelişmelere gebe bu anlamda.
Hı hı. Peki son olarak şunu sormak istiyorum sana. Çok kısa bir süre kaldı ama Galatasaray taraftarı Gedson Fernandes'e kavuşacak mı?
E, Caner, Gedson konusu büyük bir muamma. E, sadece şöyle diyebilirim. Beşiktaş'ın da çok ciddi şekilde oyuncuyla ilgilendiğini biliyoruz. Benim az önce, yayından önce e, oyuncunun durumuyla alakalı e, konuştuğum kaynağımın bana aktardığı bilgi bir iki gün içerisinde, ki zaten iki Eylül e, gece e, UEFA listesine vereceği tarih. O ana kadar ya Beşiktaş ya Galatasaray e, ya, Çok umutlu e, konuşmadık kaynağım ama bir iki gün içerisinde gelişme olabilir. E, çok zor ifadesini kullandı. E, Beşiktaş'ın çok bastırdığını, bu konu için çok istekli olduğunu biliyoruz. O yüzden Gedson konusunda e, Galatasaray'ın şu an ana planı Gedson e, üzerinden e, şekillenmiyor. Galatasaray altı numara pozisyonuna şu an daha fazla öncelik vermiş durumda. Kasımpaşa maçında bu sorunun e, kendini göstermesiyle beraber e, o pozisyona e, yapılacak transfer şu an Gedson'un önüne geçmiş durumda. Oraya da Okay için Celta Vigo ile ciddi bir temas söz konusu. dokuz bin euroluk kiralama bedeli ve iki milyon euroluk satın alma opsiyonunu bir teklif sunulmuştu. E, Elneny ve e, Dieng opsiyonları da masada, onlar daha pahalı, maliyeti yüksek e, transferler olarak gözüküyor. Okay konusunda bir gelişme bekliyorum. E, kaleci konusunda da İrfan Can Eğribayat için e, Göztepe ile e, Galatasaray arasında henüz e, resmiyete dökülmeyen ama aracılar vasıtasıyla e, kurulan bir ilişki var. E, oyuncu Galatasaray çok istiyor. Oyuncu da Galatasaray'a gelmek istiyor. E, bu noktada ben e, en azından iki Eylül'e yetişmese bile en azından sekiz Eylül operasyonunda e, İrfan Can için bir hamle bekliyorum. Okay e, bugün yarın meselesi, kırk sekiz saat içerisinde çözülmesi hedeflenen, planlanan oyuncu Okay. E, bunun dışında tabii Gedson konusunda da adresi Beşiktaş'ta olabilir, Galatasaray'da olabilir ama e, bu konu Galatasaray'ın e, öncelikli e, gündemi e, arasında mıdır? Onu çok söyleyemem. Çünkü limit de belli bir noktada. Çünkü e, ancak Falcao'yu satarak, Falcao'yu gözden çıkararak, yollarınızı ayırarak bir limit açtınız. Onu da şu an Halil'e harcayacak. Yani şu an Galatasaray'ın e, o limite de sahip olmaması en büyük handikapı olarak e, gözüküyor. Bunu e, söyleyebiliriz. E, bunun dışında son olarak ben bir şey daha eklemek istiyorum. Marcao e, Galatasaray'da biliyorsun Giresun maçında e, Kerem'le saha içerisinde hoş olmayan bir sahne yaşamıştı. Daha sonra e, kulübün aldığı karar çerçevesinde kadro dışı bırakılmıştı. Çalışmalarını tek başına yürütüyordu Florya'da. E, aynı zamanda e, Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'nun da verdiği sekiz maçlık ceza vardı. Napoli Krasnodar derken e, transferi de e, olmadı. O teklifler de çok ciddiye alınmadı. E, şu an Galatasaray'da Marcao'nun affedilmesi konusunda e, bir kanaat oluşmuş durumda. Florya sıcak bakıyor, yönetim de sıcak bakıyor. E, Galatasaray en azından cezası olsa bile Marcao'yu Avrupa Ligi maçlarında oynatmak e, planı içerisinde. E, şu an o durumda bakılıyor. E, dolayısıyla e, Marcao'nun e, kısa süre içerisinde affedilmesi, takımla beraber çalışmalara başlaması ve fizik olarak en azından takım seviyesinde bulunması. Zaten maç eksiği var. Bir de antrenman eksiğinin büyük bir handikap yaratacağı sekiz maç sonunda düşünülüyor. E, milli maç arasında ben Marcao'nun affedileceğini düşünüyorum. Bu belki de çok kısa bir süre içerisinde olacak.
Başlıkları değerlendirdik. Ağzına sağlık.
Rica ederim, hoşça kal.
Skorer T V'de Nevzat Dindar'la Galatasaray'ın gündemini değerlendirdik. Hoşça kalın.